Ben gelmedim kavga için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.
Sözlerin ışık bize, örneksin hepimize. Saygı, teşekkür size sevgili öğretmenim. Okulumuz öğrencilerinden öğretmen şiirini okuması için Tuana Kaçmaz ve Batuhan Bıyık'ı kürsüye davet ediyoruz.
Öğretmen, kaynağı bilgiden bir pınar gibi, susuz gönüllere akar öğretmen. Yüreği alevden bir fener gibi, karanlığa ışık yakar öğretmen.
Çağdaş Türkiye'dir bir tek dileği, öğretmek aşkıyla dolu yüreği. Kalem kazmasıdır defter küreği, cehalet dağını yıkar öğretmen.
Ülküsü yükselmek bilimde fende, hedefi hep aynı, dün de bugün de. Dağ kadar engel olsa da önünde, yarına umutla bakar öğretmen.
Onunla çözülür binlerce soru, bilimle fetheder kaleyi suru. Çileli meslekte görüp de soru, sanmayın usanır, bıkar öğretmen.
Yıkılmaz köprüdür bir çağdan çağa, kuru bir çalıyı döndürür bağa. Sabırla sürdüğü kıraç toprağa, bilgi tohumları eker öğretmen.
Onun eseridir bakan başbakan, iş adamı doktor, mühendis çıkan. Onları zirvede gördüğü zaman sevinçten göklere çıkar öğretmen.
Yüzüne yansımaz çektiği çile, okutur öğretir tatlı bir dille. yirmi dört Kasım'da bir demet gülle, mutluluk gözyaşı döker öğretmen.
Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi çağdaş medeniyet seviyesine yükseltmek için. Okulumuz öğrencilerinden öğretmen olmak istiyorum oratoryosunu sunması için beşinci sınıf öğrencilerimizi kürsüye davet ediyoruz.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül. Aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun bağlandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak bir kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak. Çorak topraklara yağan yağmur, azgın sulara bende. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter. Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mimar Sinan, ben öğretmen olmak istiyorum.
Evladına Türklüğü öğretmek için, İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için, milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için öğretmen olmak istiyorum.
Ben zehirli mantarların, ayrık otlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarda elvan elvan çiçeklerin açtığı, pınarından susayanın içtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben hak gönülden alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur. Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan. Ben zulme eğilmeyen baş, ben Türklük için ağlayan gözlerde yaş. Barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi, henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Ben öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmenim, bu bahçe senin, bu fidanlar, bu ağaçlar hepsi.
Bu bahçede mutlu olacaksın öylesine. İnsanların en mutlusu öğretmenim. Sanatların en güzelini seçmişsin. Derler ya karınca kaderince. Fakat kimse yapamaz böyle bir bahçe. Su ister, güneş ister. Ayrı ayrı öğretmenim. Bu bahçe senin, bu fidanlar, bu ağaçlar senin en güzel eserin öğretmenim. Sevgili öğretmenlerim, hep siz yoklama alacak değilsiniz ya, sıra bizde. Hayatını gelecek nesillere adayan şehit öğretmenlerimiz anısına.
Daha adını sayamadığımız şehit öğretmenlerimizi rahmetle anıyoruz. Şehit öğretmenlerimizin anısına siz değerli öğretmenlerimizle ve sevgili öğrenci arkadaşlarımızla birlikte fidan dikim etkinliği planlamıştık. Fakat salgın nedeniyle fidan dikim etkinliği sadece öğretmenlerimiz gerçekleştirecektir. Programımız burada sona ermiştir. Programımıza katıldığınız ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun.